Ana haber devam ediyor. Kimi bıçaklandığı, kimi apandisiti patlamak üzere olduğu, kimi de sahte içki içtiği için hastaneye başvurdu. Her biri başka nedenlerle acile giden hastaların coronavirüs taşıdığı tespit edildi. Uzmanlar toplumun %30'unun hastalığı belirti vermeden geçirdiğini belirtiyor. Melike Şahin, Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Servis Sorumlusu Profesör Doktor Başar Cander'le koronavirüsün belirtisiz halini konuştu.
Koronavirüsle ilgili hala birçok bilinmeyen var. Virüs her hastaya farklı etki ediyor, farklı belirtiler gösteriyor. Hatta bazen de belirti vermiyor. Birçok hasta hastalığı geçirdiğinin farkında bile değil. Bazıları ise tesadüfi şekilde öğreniyor. Sayın Başar Cander, siz belirti vermeyen hastalarla ne sıklıkla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi öncelikle toplumda %30'a yakın semptomsuz hasta olduğunu biliyoruz. Ama biz de daha çok acile gelen hastalarda başka semptomlarla, başka bulgularla bize geliyorlar. Ve araştırma sırasında COVID tanısı koyduğumuz epey bir hasta grubumuz var. Semptomsuz bir taşıyıcıdır ve başına ikinci bir hastalık gelmiştir. İkinci şey ise hastalıkların birbirini tetikleme ihtimalidir.
Kırık nedeniyle başvuran ya da inme geçiren hastalarda virüs tespit edildiğini biliyoruz. Yani bu insanların başına bir şey gelmeseydi belki de o virüs tespit edilemeyecekti. Sizin böyle ilginç vakalarınız var mı acile gelip farklı bir şekilde coronavirüs çıkan?
İnme şikayetiyle geliyor hasta. Ama tetkikleri sırasında COVID buluyoruz. Burada şimdi soru işareti şu. Yani acaba bu semptomsuz bir taşıyıcı idi de inme mi geçirdi? Yoksa aslında o taşıyıcı olduğu hastalık onu inmeye mi götürdü? Doğrusu bunu araştırmaya ihtiyacımız var. Bunlar birbirlerini etkileyen hastalık grubu olabilir. Ama birbirini etkilemeyen hastalık grubu var. Bu ancak Türkiye'de olur dediğimiz şeylerden biri. Bıçaklanmayla gelen hastada COVID tespit ettik. Yani şöyle, taşıyıcıydı muhtemelen, semptomsuzdu veya az semptomluydu. Mesela akut apandisit teşhisi koyduğumuz hastada COVID bulduk ve ona göre ameliyatını planladık. Yaşlılarda özellikle bu kalça kemiği kırıkları oluyor, düşüyorlar. Onu araştırırken COVID buluyoruz. Şimdi takip ettiğimiz, tedavi ettiğimiz ilginç bir vakamız var. Etil alkol yerine metil alkol içeriği içmiş bir hasta. Ama onda da COVID tespit ettik ve yoğun bakımda takip ediyoruz. Bunun dışında kalp krizi geçiren hastalarda, yani göğüs ağrısı olanlarda COVID tespit ettik. Gerçekten bunlar zor vakalar oluyor. Çünkü ona göre müdahaleyi iki yönlü planlamanız gerekiyor.
Belirti vermeyen hastaların bulaştırma ihtimali de toplum içinde çok yüksek değil mi? Yani normalde izolasyonda olmaları gereken sürede sosyal mesafeye dikkat etseler dahi markete gidebiliyorlar ya da işe gidebiliyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunun önüne geçebilmek mümkün müdür?
Şimdi zaten toplumda asıl sorun bu. Yani şöyle, Semptomlu olanları bir şekilde izole ediyorsunuz. Temas olanları izole ediyorsunuz. Çünkü bir veri var elinizde. %30 semptom vermeyen bir vaka grubu var. Şimdi bu vakaları siz tespit edemezsiniz. Yani bunun için 80 milyonu taramanız lazım. Bunu yapma şansı yok bir ülkenin. Herkes kendini Covid'li kabul edecek ve karşındakini de Covid'li kabul edecek. Bu şekilde davranacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.